I'm so tired of your baby. I'm so sorry, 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 it's coming late. I'm so sorry, so tired of your baby. I'm so sorry, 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 it's coming late. I'm so sorry, so sorry for you. Oh no, I'm so sorry for you.
Bilim kurgu filmleri sevenlerdenseniz siz de benim gibi birazcık hayal kırıklığına uğruyor olmalısınız. Çünkü bilim kurgu filmlerine göre iki bin yılından itibaren uçan otomobiller kullanıyor olmamız gerekiyordu. Ama ne yazık ki öyle olmadı. Şu anda aslında bir bilim kurgu filminin içinde gibiyim. Bir elektrikli otomobil kullanıyorum. Renault'un Zoe'si var altımda. Zoe çok şeker, çok küçük, çok şehirli kullanıma uygun bir otomobil. Ama onun ilk dikkat çeken şeyi tabii ki tasarımı. Çok fütüristik bir tasarım var otomobilin. Hakikaten insanı ilk baktığında şaşırtan ve farklılığını da hissettiren bir otomobil. Renault elektrikli otomobil konusunda biraz ciddi yaklaşıyor. Biliyorsunuz Fluence'da bayağıca bir süredir elektrikli opsiyonunu sunuyorlar. Hatta ben de otomobilin dünya lansmanında Portekiz'de kullanma imkanına sahip olmuştum elektrikli Fluence'ı ve çok iyi bir gelişimdi. Ancak ne yazık ki ülkemizde vergi konularında yeterli desteği alamadığı için bu çevreci otomobiller bir türlü yaygınlaşamıyorlar. Bu da bence en önemli engel onların önündeki. Zoe, Fluence gibi benzinli veya dizel planlanıp sonradan elektrikliye dönüşmüş bir otomobil değil. Sıfırdan elektrikli olarak tasarlandığı için birçok yeniliği barındırıyor bünyesinde. Tabii ki otomobilin kalbi bir pil. Bu pil aslında hem inanılmaz bir ekonomi sunuyor, hem test verilerine göre iki yüz kilometre menzil sunuyor, hem de birazcık ekstra masraf yaratıyor. Çünkü otomobili satın aldığınızda pili satın almış olmuyorsunuz. Çünkü pil çok pahalı bir şey. Pili kiralıyorsunuz ve otomobilin eğer sıradan bir kullanıcıysanız e, ayda elli euro her ay para ödemeniz gerekiyor Renault'a ki piliniz sizinle kalabilsin. Ama eğer kurumsal kullanıcıysanız ve yaptığınız kilometre daha fazlaysa bu fiyat yüz elli euroları bulabiliyor. Bu da enteresan bir etkinlik. Otomobilin elektrikli olması dolayısıyla bir şanzımanı yok biliyorsunuz elektrikli otomobillerde. Bu da inanılmaz bir performans getiriyor ve firmalar elektrikli otomobillerin performanslarını kısıtlıyorlar. Zoe sıfırdan elli kilometreye dört saniyede ulaşıyor ve bu şahane bir değer. Şu anda böyle çok hanımefendi gibi kullanıyorum otomobili çünkü şarjım kırk dört kırk beş kilometre veriyor. Çünkü yokuş aşağı indiğim için ayağımı gazdan çekince otomobilin kinetik enerjisi elektrik enerjisine dönüştürülüyor ve şarj ediyor. Dolayısıyla bir kilometre menzil veriyor ama gaza dokunduğum anda o menzil hemen kayboluyor. Aynı şekilde e, frenlere bastığımızda da bu yeni nesil e, frenler e, pili şarj ediyor. Otomobilin bir eko modu var. Eko modunda ısıtma performansı e, düşürülüyor ve klimanın performansı düşürülüyor. Bu da birazcık daha menzil veriyor bize. İstanbul'da şehir içi kullanımında yüz otuz kilometre gibi bir menzile ulaşmayı başardım. Bu da çok sıra dışı bir menzil değil. Yani o belirtilen iki yüz kilometre gibi menzili bulmak çok zor şartlarda gerçekleşen bir durum. Mesela en basit trafiğe girmemeniz lazım ki İstanbul gibi bir kentte bu mümkün değil.
I'm so sorry for you. I'm so sorry for you. My love's always on time. He Johnny coming late. He think he got me blind.
E, otomobilin genel sürüş karakteri çok keyifli çünkü motor titreşimi yok, motor sesi yok. Bu da özellikle düz satıhlarda, asfaltta çok keyifli bir performans veriyor otomobile. Dolayısıyla da sürmek bir e, ayrı keyif otomobile. O titreşimsizlik bir konfor getiriyor. Otomobilin iç tasarımı çok farklı. Hakikaten elektrikli olduğunu, geleceğin otomobili olduğunu birazcık hissettiren bir tasarımı var. Beyaz bir kaplamayı tercih etmiş kahverengiyle beraber Renault ve bu da acayip keyifli bir duygu kazandırmış. Sanki böyle bir gelecekteki bir otomobil kullanıyor gibi hissediyorum. Koltuklar çok farklı. Koltuk tasarımı çok hoş gerçekten. E, oturma pozisyonu birazcık dik. Çok ilginç. Otomobilde gibi değil. Hani sandalyeye oturma hissi veriyor. Hani sanki o S U V'lerdeki gibi bir e, oturma pozisyonu var. Bu da değişik bir e, durum bence. E, görüş çok geniş, çok keyifli. Otomobilin yan camları çok yüksek. E, bu da e, B sütununun yüksek olmasından kaynaklanıyor. O zaten bu da otomobile bir yandan o dışarıdan baktığımızdaki o toparlacık görüntüsünü veriyor. E, otomobilin şarj kapağı çok ilginç bir hareketle açılıyor. Bunu da çok güzel düşünmüşler bence. Çok güzel tasarlamışlar. Ancak Zoe'nin ciddi bir handikapı var bence. Bu da şarj meselesiyle ilgili. Zoe benim kullandığım ilk elektrikli otomobil değil. E, mesela Ampera'yı kullanmıştım. Opel Ampera'yı. Opel Ampera'nın şöyle bir güzelliği vardı. Bagajından küçük bir kutu çıkıyordu. Bu kutuyu fişe taktığımda, yani iki yüz yirmi volt şehir elektriğine taktığımda otomobili uzun bir süre olsa da sekiz saati buluyordu şarj etmek. Uzun bir süre olsa da şarj edebiliyordum. Ama Zoe'de o paket ne yazık ki yok. Sadece bir ara kablo var ve bu ara kabloyu sadece ve sadece resmi şarj istasyonlarına takarak şarj edebiliyorsunuz. Dolayısıyla şu anda altımdaki Zoe'min kırk kilometre menzili var ve benim bir şekilde işi gücü her şeyi bırakıp en yakındaki alışveriş merkezine veya bir Renault bayine gidip otomobili şarj etmem gerekiyor. Bir buçuk saatte şarj ediyor şarj istasyonunda. yüzde sekseni içinde bir saat şarja takılı kalması gerekiyor. Bunlar çok basit, çok güzel rakamlar ama dediğim gibi günlük yaşamı zorlaştıran bir durum bu. Bir sonraki neslinde bu şarj paketi eklenecekmiş Zoe'ye ki bence şu andaki en büyük sıkıntısı bu. Şu anda otuz dokuz kilometre menzil veriyor Zoe ve ben şimdiden korkmaya başladım. Dolayısıyla yavaşlıyorum. Yokuş aşağı ayağımı gazdan çekiyorum ki Zoe'cik birazcık şarj etsin, beni yolda bırakmasın. Çünkü bu gerçekten bir korku. Aslında bu yüzden birazcık hibrit otomobiller daha tercih edilesi olabiliyor. Ama menzil geliştirme konusunda da sürekli çaba sarf ediyor firmalar. Dolayısıyla da bu sorunun çözülebileceğini en kısa zamanda ümit etmek istiyorum. Onun dışında Zoe aslında çok keyifli bir mini otomobil. Tasarım bir kere çok keyifli. Küçük detayları var. Mesela burada bir küçük parfüm gözü var. Renault'dan parfümle geliyor otomobil ve e, istediğiniz kokuyu seçerek otomobilinizin güzel kokmasını sağlıyorsunuz. Take Care by Renault diye bir sistemi var. Bu da otomobil içindeki iyonizer, havanın temizlenmesi ve bu koku işte bölümü bunlardan e, sorumlu. Bu da güzel bir durum bence. Çok başarılı bir yol bilgisayarı var. Çok başarılı bir eğlence sistemi var ki bunu R-Link, Clio'dan da biliyoruz biz bu sistemi. Dilersek Zoe'yi cep telefonumuza yüklediğimiz e, uygulamayla evimizden, cebimizden şarj durumunu ve menzil durumunu kontrol edebiliyoruz. Ancak bunlar için de aylık beş lira para ödemek gerekiyor. Bu da ilginç bir Gelişme. Birazcık satın alması da çok uygun bir fiyat denemez. altmış altı bin lira Zoe'nin fiyatı. O fiyata daha yüksek sınıf otomobil var ama yenilikçi, e, geleceği yansıtan keyifli bir otomobil kullanmak istiyorsanız Zoe bence birçok sorunun cevabı. Artık bizim yavaş yavaş bu gelişmeye adapte olmamız gerekiyor. Fosil yakıtlarla nereye kadar demek istiyorum size ama gerçi şu anda elektriğin de büyük bölümü fosil yakıtlarla üretildiği için bu birazcık paradoksa dönüşüyor. Ancak şöyle bir güzellik var. Zoe ile yüz kırk kilometre yapmak çok ucuza mal oluyor. Şu anda Renault'un özel anlaşmasıyla ücretsiz şarj ediliyor. Ama çok minik paralara şarj edip yüz kırk kilometre yapmak mümkün. Karşılaştırdığınızda bakım, elektrik giderleri ve benzeri şeyler hayli uyguna geliyor. Ama dediğim gibi bu menzil mesafesi sıkıntı. Mesela şu anda benim menzilim otuz yedi kilometre oldu. Eko modda olmama rağmen. Allah sonumu hayır etsin. Zoe'yi çok sevdim. Zoe çok yenilikçi, çok keyifli, günlük kullanıma çok uygun bir elektrikli otomobil. Eğer gelecekle ilgili yenilikçi, teknolojik, hayatımızı değiştirecek otomobillerle ilgili duyuyorsanız Zoe'ye gidin bir deneyin. Bence hissettiğim şeyi hissedeceksiniz gibi geliyor.